<laughs>
Ha, geldim abi.
Hoş geldin.
Abi ben eskisi gibi kötü oynamıyorum artık. Pro oldum.
Aferin.
Ben eskisi gibi kötü oynamıyorum. Birazcık iyi oynuyorum artık. Bana bir pompalı verdi. Bir AK verdi.
Bana da vektör verdi.
Victor
Dürbün açma. Aa, salağa bak.
oynamayacaktım ben neyse. Merhabalar, burada mı?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Selamünaleyküm. Yat aşağı. Sen de bir git bacım. Tamam tamam, iyiyiz iyiyiz. Ama yalnız şu AK'ye gelmeseydi iyiydi.
Yolsun AK yine iyi.
Olsun, sekiyor oğlum, sekiyor, bırak. Nerede abi? Şu AK ile pompayı bir çekeyim.
Bir dakika, bir şey yapacağım.
AK şu an elimdeki çok. Aha. Gördüm bunu. Gel bakalım.
MK ne?
Kit var mı? Ölmeyiz ya, sorun yok. Da adam var ama yalnız bir yere pusuyor net o. Vurdum da. En son şu çatıdaydı, sonra yok oldu.
Yok.
Bir dakika, oyun böyle anlaşamayız.
Aa, M700.
Böyle ooo.
Oo.
O çok o çok buna gitmiyor bence. Ya da gidek ya, ne olacak?
M762 mi verdin vere vere ya?
İyi lan o silah da.
E tamam, bende de var ama. İlk tane M762 mi ya sen?
Evet, ben güzel.
Aha. M4.
M24.
M4 M4.
M24.
UPM var. UPM'yi alırız.
Bakalım.
Aa, ben bir şey buldum. Ben bir şey buldum. Ben bir şey buldum da.
Ne buldun?
Bir şey havai fişeği buldum. Ama
Sürpriz mi?
aynen sürpriz bıraktım. Çok bir şey vermiyor ya. O yüzden. Of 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 of. Çok paraya. Çok para verdi.
Ne oluyor lan?
Ne oldu? Adam var onu. Şurada abi işaretliyorum.
Watch out!
Kafasını gösterdim.
Tamam. Ya ne oluyor? Bir rahat bırakın beni ya.
Aa mumya kanka mumya gerçek oldu.
Aa, arkadaşını kaldırıyor.
Nerede nerede ama?
Cehennemin dibinde.
Aa ben sen başkası. Öldürdüm ben. Aa kulağımı yarama kulağımı yarama git. Ya girme girme tamam sonra söyleyeceğim. Bu ne ya? Alırım.
Marked a location. Marked a location.
Çıkalım mı? Tamam tamam çok iyi.
I got supplies.
Arkada sıktı bana. Tamam bu bot bunu bana sarın.
Tamam.
Help!
Bu bot değil. Burak. Ha, o sağ anasının dibindeymiş. Ya ne oluyor? Canaz.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Şurada da var adam.
Başka bir yerde daha vardı. Tamam, o öldü zaten.
Vurdum.
Awesome. Thanks.
Sen de.
Sen de abi. Sen daha iyi oynuyorsun bizden.
Aynen. Ya
Oğuz iyi oynuyorsun ama. <clears throat>
hemen nasıl çöktü ya?
Bir tane adam var. Kanka bu adam mumyayı gördün mü üstündekini? Ama gerçek değil.
Görmedim.
Allah izniyle bugün çıkarmayı düşünüyorum beyaz mumyayı.
Karısı. Her yerde var ki adam.
Abi, abi tam arkandayım. Şu taraf.
Watch out.
İkili mi? Onu arkadan sıktı bana birisi.
Marked an open door.
Abi tamam alırız. Sorun yok. Şu anlık sorun yok.
Aynen.
Watch out.
Abi adam içinde.
Helal.
Nereye gidiyor?
Awesome.
Korudum abi seni. Yok yok baygın abi baydım seni öldürecektim. Baygın baygın.
Awesome. Awesome.
Helal.
Ama gerçek o. Ölüyorum abi son dakikada.
Arkada Memati ile 4 numara alır.
Burada değil ki adam.
Orada değil mi?
Araba öldü.
Beni öldürmeye çalışıyor. Nasıl pusmuş? Kanka ben istersen.
Gel 4 numara yetişme seni. Tamam.
Arkadan var bir de adam.
Bende de kasıyor.
Arkada adam var.
Şurada şurada.
Arkadaki
Watch out!
tamam siz boş verin. O benim. O bende, o bende. Dikkat edin ama. Siz o
Gerek yok artık.
4 numara alanda öleceksin ha. 4 numara hayırlı olsun ölüyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Aldırma bitti maşallah.
Nazar değmez inşallah.
Alacağım bunu abi.
Bayıldı sadece.
Watch out!
Abi şu ağacı alacağım. Şu ağacı alayım. Abi korkmuyorum valla.
Ben bu Burak çok iyi oynuyor.
Marked a location.
Sis var sis. Zaten orada adam var.
Evet siz.
Tamam abi. Ben o zaman yerimdeyim.
Marked a location.
Burak sen nesin bilmiyorum ama. Senden kimse korkmaz Burak.
Harbi bu Burak çok iyi oynuyor ha.
Artık iyi oynamıyor değil mi?
Ne zaman oraya baksam Burak'ı görüyor.
Help! Watch out!
As Burak var.
Marked a location.
Abi kit basıyor canı bir. Burada ağaçta
Watch out!
Bastı mı?
basmıyor canı bir. Alırsın kanka.
Nerede? Helal be.
Orada tam
Çok şükür öldü şu Burak ya.
Awesome. Awesome.
Aga be. Öldüm ben.
Aga sen
Oynayana bir var abi. Memati hadi alırsın Memati. Sen bu ekibin liderisin Memati.
Sen burada mıydın ki? La öl. Sen de öl.
Awesome. Thanks.
Hadi alırsınız ya.
Aa.
Gitme ona, gitme ona.
Çok da kişi ölmemiş.
Kanka o vurursunuz şimdi.
Baygın biri.
Awesome.
Memati gitme.
İşte bu.